Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cat Fishing yani balıkçı kedi oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi biz şuradaki kediyiz. Ve dadarımız var. Şimdi amacımız arkadaşlar en büyük balıkları tutmak. Ne geldi? Minnak bir şey geldi. En büyük dediğim sürece minnak bir şey gelecek demek bu. Arkadaşlar şuradan güçlü şeyleri alabiliyoruz. Mesela ne alalım? Roket alalım. Ondan sonra bomba alalım. Bir de ne alalım? Işık alalım. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Gidebildiğim en uzağa gitmeye çalışıyorum. Hop diye gönderiyorum. Nereye geçeceğiz? Değişik balıklar var. Işığımızın süresi şurada yazıyor. Bir dakikası var ışığımızın tam. Derine indik şu anda. Değişik balıklar görüyorum. Beni patlatın şu. Aa, ama bunu yakalamayacak. Benim o. Bunu alayım. Güzel bir şeye benziyor. Yemeyin bunu sakın. Yeme. Yedirtmeyeceğim buna. Çünkü arkadaşlar bunu eğer bunu yiyebilecek o büyük bir şekilde balıklar var. Göstereyim. En küçükleri burada. Yemsiz bile yakalayabildiğimiz. Bunlar orta düzeyler ve büyükler ve en büyükler diye bir şeyimiz var. Aa, ışığımızın 50 saniyesi falan kalmış. O zaman hemen atıyorum ve büyük balıklar yakalamaya başlıyoruz diyorum da küçük bir şey al. Ne? Bu mu yakaladı ya? Ben orta düzey bir balık attım. Ve elime gelen ne bu? 33 liralık bir şeymiş. At gitsin. Daha güzel bir şey istiyorum. Dostum, bunlar da küçük ama ya. Arkadaşlar ben şu anda hiç istediğim bir şey yakalayamadım. Ben şunları yine de almayacağım. Işığım var. Işığım birazdan bitecek. 5 saniyesi kaldı. Yine aynısı yakaladı. Al isteyen yesin. Birini çekelim.
Isıtıldı. Al sen de kıpt. İsteyen biri de yiyebilir bunu. Hiçbir işime yaramıyor. 66. Çok ucuz. Ben orta düzey bir şey istiyorum ya. Vadardan da bakabilirim. Kina. Ben şuradan bir bomba falan alayım. Böyle bir şey yakalanmayacak. Belli. Bu ne? 200 liralıkmış zaten. Roket. Bomba. Değneğe gitmeyeceğimden dolayı şu anda ışık almadım. Heh, gidin. Dostum siz bir yakalayın. Isırmayın. Isırmayın. Nasıl bir şeylermiş. Katalogdan bakalım. Küçükse almayalım. Ya, bakalım burada mı? Evet. Küçükmüş. Roket bağlıyorum. Sadece uçurmak istiyorum bunu. Hiçbir yakalamadı. Çok iyi. Şurada güzel bir... Hiç. Ha, şu sarı. Sarı gel. Aa, niye gelmedi? Fırlatıyorum. Ben şu anda hiç güzel bir şey almadım. Dostum seni yakalayalım. Biriniz dostum gör beni ya. Ah, 50 liralık yakaladı. Hiçbir şey değil. İndim. Düzgün ısıtın. İsteyen yiyebilir. Çok kötü balıklar geliyor. Ben derine ineceğim derken hiçbir şey bulamadım. Hayır ya. Bir sarı yakalayamadım şuradan ya. Çok uzağa gitme ya. Çok uzaklara atıyor bu. Oltayı mı değiştirsem? Bir şey. Ah. Sonunda. Şimdi DNA'ya gidiyoruz. Amacım orası. Bas. Şuna bas. Gönder. Bakın ne kadar derinlerde ne bulabileceğiz. Arkadaşlar birazcık aşağılara bakmak istiyorum. Zaten birazdan bölümü bitireceğim gibi hissediyorum. Orada ne? Şurada bir kuyruk gördüm. Gördünüz mü? Şurada. Bakın şurada işte, gördünüz mü? Çok iyi o. Onu, bir sonraki bölümde onu yakalamaya çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bye bye.